Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdım dedim. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını, derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına, yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı, yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı, yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana koşup geldim, iliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum, her hecesi amansız bir kor dudaklarımda Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım Zindanlara karıştım, ölümlerle tanıştım Adını söylemek istemiyorum Rüveyda dediğim zaman Anla ki senin için yürüyor kelimeler Çırlığımın atar damarlarından Şimdi sular köpürmemeliydi Rüveyda Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret servilerinin Ben zehire alışkınım şerbete değil Rüyalar nefret eder avare duruşundan, kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber, ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş, yargılamak için zeval kayıtlarını, inkılap bekliyorum. Şimdi yıldızlardan bakamıyorsun, göklerinde bir belkıs otururdu Rüeyda. Binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin, güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kakibin bulutlara karalara bürünmüş saçlarında dolmuş. Ben bu kadar zulme layık mıyım? Güvenim. Hangi ressam vurur bilmem endamın, sarar da benliğimi, ben beni tanımam kaldırımda. Kafesleri yutan kafese doğru, alaca bir at koşar içinde, zamansız, mekansız, nefese doğru. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşü. Soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek kurbetimi, kapadı karanlığa yesriyip kapılarını, meydan okuyuşun çağın ordularına bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru alaca bir at koşar içinde zamansız, mekansız, nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım güçlerin yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir ütopya üfleyen pencereler lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi. Önümde haksızlığın hesaba çekildiği hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer arkamda kare kare ömrümü belirleyen hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler. Söyle nasıl aşarım pişmanlıktan? Yeniden bir nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir başıma tacını nihayetim? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. Cüveyda, seziyorum tahammülüm kalmadı. Ama dur, boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne barınaklarda küflenen, çürüyen çığlıklarımı At vuruldu, içim paramparça rüyordu. Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gitsin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de çiğnetemem kimseye gururumu. İstenmediğin yeri sessizce terk etmeni. Hatıra kalsın diye bırakır bırakırlar ruhumu mahzun bir derviş gibi boyun büker gider.